Nefretten Doğan Aşk konulu en iyi 10 Kore dizisi. Spoiler Avcısı YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Nefretten Doğan Aşk konulu Kore dizileri hakkında konuşacağız. İlk dizimiz Onun Özel Hayatı. Karakterimiz 30'lu yaşlarında bekar ve tutkulu bir fangirl'dür. Hayatının büyük bir bölümünü bu tutkusuna ayırmış ve sevdiği şarkıcı için bir fan sitesi bile kurmuştur. Ve hala onun gittiği her etkinliğe fotoğraf makinesiyle katılmayı da ihmal etmez. Karakterimiz aynı zamanda bir sanat müzesinde çalışmaktadır. İş hayatında ise bir fangirl olduğunu herkesten saklamaktadır. Ancak çalıştığı şirkete müdür olarak gelen Kim onun çifte hayatını keşfedecek ve bu süreçte ise birbirine aşık olacaklardır. Dizi 16 bölümden oluşuyor ve romantik komedi türünde ve bu arada dizi Netflix'te de bulunuyor. Touch Your Heart, yani Türkçesi Kalbine Dokun. Dizinin konusu en sevilen klişelerden biri olan ünlü bir yıldız ve sıradan birinin yaşadığı aşkı sevimli bir şekilde ele alıyor. Yani aynı Seversin dizisinde olduğu gibi. Ünlü bir kadın oyuncu olan So'nun adı zengin bir ailenin oğlu ile skandala karışıyor. Bu skandalın ardından hayatı dibe vurmaya başlayan So 2 yıl boyunca işsiz kalıyor. Ne pahasına olursa olsun bozulan imajını düzeltmeye ve eski günlere dönmeye kararlı olan So, ünlü ve prestijli bir senaristin yeni projesi olduğunu duyuyor. Dizinin başrol kadın karakteri bir avukatın yanında sekreter olduğu için So, yapım şirketinin de bu şartı sunmasının etkisiyle bir avukatlık firmasında sekreterlik yapmaya karar veriyor. Çünkü güzelliğiyle nam saldığı ve oyunculukta da pek de yetenekli olmadığının da farkında. Yeni karakterinde başarılı bir oyunculuk sergileyerek izleyicilerin ve yapımcıların gönlünü alabileceğini düşünüyor. Bu sürede hem biraz para kazanabileceğini hem de oyunculuğunu geliştirebileceğini düşünüp sevinen So maalesef sert kayaya çarpıyor. Sekreterliğini yaptığı avukat Rock oldukça aksi ve sert biri. So'nun sekreteri olmasını da istemiyor ancak patronun baskısı sonucunda bunu kabul etmek zorunda kalıyor. Bu nedenle ikili büyük anlaşmazlıklar yaşıyor. 6 ay sürecek bu macerada So ve Rock giderek birbirine aşık oluyor. Başlangıçta iyi anlaşamasalar da daha sonra uyumlu bir ikili olurlar. Esas oğlanımızın soğuk kalbi esas kızımızın sıcak kalbi karşısında kayıtsız kalmayacaktır. Aralarında güzel tatlı bir aşk başlayacak. Dizinin konusu oldukça basit olsa da işleyişi mükemmeldi. İzlemesi de çok zevkli bir diziydi diyebilirim. Üçüncü dizimiz Düşlerimin Prensi. 1911'deki Japon işgaline kadar Kore'yi yöneten ve kuşatmadan sonra bir daha kendini toparlayamayan Kore'nin son kraliyet ailesini model alınarak hazırlanmış bir dizi. Dizi kralın hastalandığı haberiyle başlar. Kralın her an ölebileceği düşüncesiyle Veliaht Prens Shin'e bir eş bulmak gerekir. Shin balerinlikle uğraşan Horin'e evlenme teklifi eder ama Horin balerin olmayı çok istediği için bu teklifi reddeder. Bunun üzerine Shin daha önce verilmiş bir sözün üzerine Kuyon adında bir kızla evlenmek zorunda kalır. Kuyon'un saray yaşamına alışma süreci ve diğer kral adayı Yun'un İngiltere'den gelmesiyle olaylar içinden çıkılmaz bir hale gelecektir.
Dördüncü dizimiz Gizli Bahçe. Varlıklı bir aileden gelen Kim bir alışveriş merkezinde CEO'dur ve oldukça sinir bozucu bir adamdır. Duygularından ziyade mantığıyla hareket etmeyi tercih eder. Kim'in düzen takıntısı, kapalı alan korkusu ve aşırı titizlik gibi bazı psikolojik sorunları vardır ve bu konuda da terapi görmektedir. İnsanlar ile pek samimiyet kurmayı sevmeyen buz gibi bir adamdır. Kocaman evinde kitapları ile beraber yalnız ve sakin bir hayat yaşamayı tercih eder. Kim ile şarkıcı kuzeni Oscar birbirine yakın iki villada yaşamaktadır. Oscar artık yaptığı müzikten ziyade yaşadığı skandallarıyla gündeme gelir ve eski ihtişamlı günleri de geride kalmıştır. Bir gün Oscar'ın yine bir skandalı ortaya çıkmasını engellemek için Kim onun ricasıyla bir film setine gider ve bu film setinde alıp otele götürmesi gereken aktris yerine onun dublörü olan Gil'i yanında götürünce bu ikisi tesadüfen tanışmış olurlar. Ailesi olmayan Gil oldukça hırslı bir aktördür ve uzun zamandır da yaptığı işte çok başarılıdır. Ayrıca kendisi sıkı bir Oscar hayranıdır. 5. dizimiz Tuzaktaki Peynir. Kore'deki en büyük şirketlerin tek varisi, yakışıklı, zengin ve fit bir vücuda sahip olan Yo Jong aynı zamanda işletme bölümü okuyan bir üniversite öğrencisidir. Üstelik Yo Jong derslerinde oldukça başarılı olmasının yanı sıra gizemli ve karanlık bir karaktere sahiptir. Yo ile yolları kesişen Hong, ailesinden ayrı yaşayan fakir bir ailenin çocuğudur ve geçimini sağlamak için part-time işlerde çalışıyordur. Her ikisi de aynı bölümlerde okusalar da Yo, Sonbe Kore kültüründe alt sınıfların üst sınıflar için ya da acemilerin daha tecrübeli kişiler için kullandığı bir hitap şekli. Tıpkı Yo gibi Hong da oldukça çalışkan ve sınıftaki en yüksek notları alıyordur. İyi bir kişiliğe sahip olan Hong, Yo ile tanıştıktan sonra hayatının seyri baştan sona değişir. Dizinin konusuna gelince genel olarak romantik komedi türündeki Kore dizilerinden farklı bir başlangıç yaptığını söyleyebilirim. Normalde alışık olduğumuz tablo dizi sonunda aşık çiftin kavuşması ya da evlenmesi iken bu dizi çiftin evlenme sahnesiyle başlıyor. Birbirini çok seven Kang ve Jin kaçarak evleniyorlar. Bir yıl süren evlilikleri ikisine de mutsuzluk getiriyor. Ailelerinin desteklerini çekmeleriyle birlikte hayatları umulmadık bir yöne kayan ikili evlilikleri ve aşkını kaybediyor ve çözümü de boşanmakta buluyorlar. Bu şekilde başlayan dizide kader 6 yıl sonra onları tekrar karşılaştırıyor. Evlenmeden önce doktorluk okuyan Chang ve boşandıktan sonra çalışarak hayatını farklı bir yön veren Jin aynı hastanede doktorluğa başlıyorlar. Birbirinden nefret eden bu iki insan yan yana duramazken doktor olarak birlikte çalışmaya başlıyorlar. Aynı Senden Daha Güzel dizisinde olduğu gibi. Bu birliktelikten ikisi de hoşnutsuz oluyor ama aynı zamanda birbirinde görmedikleri ya da unuttukları yönlerini tekrar görüyorlar. Dizide sadece bu ikilinin yaşadıkları yok tabi. Acil serviste yaşananlar, başka aşk hikayeleri ve ikilinin halleri sizi sıkmayacak bir seyir keyfi yaşatıyor. Ben bu diziyi beğenerek ve keyif alarak izledim.
Dizimiz Halter Perisi.
Eğer
Dizi 20 yaşındaki kadın bir haltercinin ilk defa aşık olmasını ve üniversite dönemindeki maceralarını anlatıyor. Lee Song dizide bir halterci olan Kim Jo karakterini canlandırıyor. Babası eski bir haltercidir. Bir spor üniversitesinde halter bölümünde 2. sınıf öğrencisidir. Arkadaş canlısı, adaletsizliği görmeye dayanamayan ve öfkesine hakim olamadığı için sıkça kavgalara karışan birisidir. Ancak bütün bunların altında kırılgan bir kalbi vardır. Bir gün bir klinikte tanıştığı doktora da aşık olur.
Dizide mükemmel ama bir o kadar da şanssız bir yüzücü olan Jong karakteri Kim Jo ile aynı üniversitededir. Girdiği yarışmalarda kural dışı bir başlangıç yaptığı için hep diskalifiye olur. Jo'nun bunu yaşamasının altında da büyük bir travma vardır. Ana karakterin aşık olmasını konu olan, aynı zamanda spor hayatına odaklanan, hafif dram ama bolca kahkahanın bulunduğu çok eğlenceli bir dizi diyebilirim.
Ve şimdi geçelim 8. dizimize, Aşk Yağmuru. Dizinin işlediği konu iki ayrı zaman diliminde geçmektedir. Önce geçmiş, sonra ise şimdiki zamanı anlatılan bir aşk ve ayrılık hikayesi. Seo ve Kim 1970'li yıllarda tanışır ve hemen aşık olurlar. Tutku dolu geçen günler uzun sürmez ve ayrılırlar. Fakat bu ayrılık onları sadece belli bir süre birbirinin hayatlarından uzak tutacaktır. Çünkü günümüzde iki eski aşığın çocukları birbirine aşık olacak ve hikaye o aşamadan sonra daha hızlı devam edecektir. Aşk Yağmuru dizisi işlediği konularla bazen şaşırtan, bazen de üzen bir dizi olarak yorumlayabilirim. 9. dizimiz Go Back Couple. Üniversite yıllarında birbirine aşık olan ve evlenen çiftimiz geçim sıkıntısıyla hayatlarını geçirmektedirler. Artık romantik günler geride kalmıştır. Boşandıkları gün pişmanlık içinde geçmişe, tanıştıkları güne dönmeyi dilerken hayalleri gerçek olur ve 20'li yaşlarına dönerler. Ancak çocukları Sojin yanlarında değildir. Bu dizimiz 12 bölümden oluşuyor. Bu diziyi de size tavsiye ederim. Ve 10. dizimiz She Was Pretty. Hwang gençken çok güzel ve varlıklı bir ailenin kızıdır. Park ise çocukken çok içine kapanık, şişman ve diğer çocuklar tarafından dışlanmıştır. Park şişman ve içine kapanık olduğu halde Hwang onu koruyup kollamış ve yakın arkadaş olmuşlardır ve birbirinin ilk aşkıdırlar. Ama Park ailesinin yurt dışına taşınması sebebiyle ayrı düşerler. Yıllar sonra Hwang ailesinin iflası sebebiyle fakirleşmiş ve babasından kalma genleri yüzünden güzelliğini de kaybetmiştir. Park ise yıllar sonra zayıflamış ve son derece yakışıklı bir hale gelmiştir. Ve aynı zamanda bir derginin baş editör yardımcısı olarak Kore'ye geri dönmüştür. Ve ilk aşkını da aramaktadır. Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi aşağıya yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.